Aslında bakımlı ve güzel bir kadındı ama her seferinde başı derde giriyordu ve terk ediliyordu. Problem neydi? Çünkü o hep yanlış erkeklere aşık oluyordu. Bunu kim anlatıyor? Edanur Gök. Birlikte izliyoruz şimdi.
Neden hep yanlış kişilere aşık oluyorum? Danışanlarımdan sık sık duyduğum bir cümle bu. Ve inanın bunun nedeni şanssızlık ya da aşk körlüğü değil. Aslında çoğu zaman biz bize iyi gelen kişilere değil, tanıdık gelen kişilere çekiliriz. Eğer çocukken sevgiyi koşullu aldıysan, mesela hep uslu durduğunda sevildiysen, çaba gösterdiğinde fark edildiysen, büyüdüğünde de aşkı emek vermek, değiştirmeye çalışmak, hak etmeye çalışmak zannedersin. Ve biri seni görmezden geldiğinde sen daha çok bağlanırsın. Çünkü bu his sana yabancı değil, çok tanıdık ve güvenli gelir. İşte bu yüzden yanlış kişilere defalarca aşık olmak aslında bir tesadüf değil. Çocuklukta öğrenilen sevgi kalıbının tekrar etmesidir. Ama bilmelisin ki gerçek sevgi mücadele değildir. Seni sürekli sorgulatan, yoran, değersiz hissettiren şey aşk değil aslında. Aşk kaygı değil, huzur vermelidir. Kendini tanımaya başladığında, neye çekildiğini fark ettiğinde sana gerçekten iyi gelecek kişilere kapın açılmaya başlar.
Evet, Edanur Gök'e güzel anlatımları için teşekkür ediyoruz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.